Trabzonspor, sahasında Antalyaspor'u bir ila sıfır mağlup etti. Yeni sezona üçte üç ile başlayarak büyük bir moral yakaladı. Tempoyu düşürmek istemeyen Bordo Mavililerde Stefan Savic Antalyaspor maçında buradayım mesajını verdi. İlk golünü attı Stefan Savic, Trabzonspor kariyerindeki ilk golünü Antalyaspor karşısında attı. Maçtaki istatistikleri de oldukça dikkat çekti. İşte Savic'in Antalyaspor istatistikleri, oynanmış dakika doksan gol, bir gol beklentisi, sıfır. altmış üç tehlike engelleme, yedi topla buluşma, yetmiş dokuz isabetli pas, yüzde yetmiş dokuz isabetli şut, bir puanı, sekiz. iki üç senelik imza. Trabzonspor, geçtiğimiz sezon başında İspanya'nın Atletico Madrid takımından ayrılarak serbest statüye düşen Karadağlı oyuncu ile yıllık iki virgül beş milyon euro garanti ücret ve beş yüz bin euro da imza parası olmak üzere üç milyon euroya üç senelik sözleşme imzalamıştı.